Toplamda otuz iki milyar avro yardım alacak Atina yönetimi ilk dört milyar avroluk hibe payının Ağustos'a kadar gelmesini umuyor.
Koronavirüs salgını Avrupa'da ekonomileri vurdu. Avrupa Birliği, salgından en fazla etkilenen Avrupa Birliği üyesi ülkelere kredi ve hibe olarak fon dağıtılmasını kararlaştırdı. Geçen yıl Temmuz ayında uzun tartışmaların ardından yedi yüz elli milyar avroluk kurtarma fonu üzerinde anlaşıldı. Fon kapsamına giren ülkelerden biri de Yunanistan. Atina yönetimi bir kısmı hibe, bir kısmı düşük faizli kredi olmak üzere toplamda otuz iki milyar avro yardım bekliyor.
Number of sectors, almost half of the economy is in trouble, uh, while the other government program, together with have quite
Yunanistan Maliye Bakanı Yardımcısı Theodoros Skylakakis, Yunanistan'ın Ağustos ayında fonun ilk dört milyar avroluk kısmını alacağını söyledi. Gelecek meblağın sadece yatırımlar için kullanılacağını belirtti.
and at the same time uh, at the public finance.
Ekonomik krizin pençesindeki ülkede üretim yaklaşık dörtte bir oranında düştü. Ekonomi küçüldü, işsizlik arttı. Buna rağmen askeri yatırımlara ağırlık verilmesi Yunan halkının tepkisini çekiyor. Avrupa Birliği'nin yedi yüz elli milyar avro değerindeki koronavirüs onarım fonu önerisine Hollanda ve Avusturya'nın başını çektiği kuzey ülkeleri karşı çıkmış, hibe edilecek kaynağın çarçur edileceğini öne sürmüştü.